Sizlerle birlikte hmm, böyle hurdalıkta yaşayan çocuk bölüm bir çekiyoruz. Ya uf ya, tek başıma kaldım. Burada da hiç kimse yok. Biraz gezeyim, belki güzel şeyler vardır. Sadece güzel olan hava. Aa, burada teker izleri var, yeni araba mı gelmiş? Aa, oha, yepyeni Doblo gelmiş. Anahtarı da üstünde. Biraz kirlenmiş. Da araba çarpmış. Çarpmışlar. Ama güzel, modifiyeli. Hemen şuna binelim. Bakalım ehliyet ruhsat üstünde mi? Oha, ehliyet ruhsat da üstünde. Şunu tamirciye götürelim. Para da buldum içinde. yüz altmış dört bin lira. Oh ya, bari güzel bir şeyim oldu. Oha, ev anahtarı var. Bu evin anahtarını da bakayım. Belki bulurum bir dahaki bölüm. Bir dahaki bölüm bulabilirim belki. Ama biraz benzin az kalmış ama yaptırabiliriz. Yaptıracağız, sonra benzin alacağız buna da. Anneannemin yanına mı gitsem bununla? Yok ya. Bana kızar o şimdiki. El alemin arabasını çarpmışım diye. Allah, ben de çarptım, dönmüyor çok güzel ama. Tekerleği de kayıyor. Bu ne biçim arabaymış ama güzel, modifli. Bismillah. Bas, bastım gaza gidiyorum. Bastım gaza gidiyorum. Allah, basmasaymışım keşke. Hmm. Hemen şöyle şunu yaptırmaya gidelim. Tamirci de biraz bekleyecek. Bir de yıkamacıya götüreceğim.
Yargıç binası var. Oha oha kaç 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 kaç, bu beni bulup tutuklamasın. Ama ben döndüm dolaştım aynı yere geldim. Öyle bir döndüm ki motor hasar gördü. Lan dönsene şöyle. Heh. Bastım gaza gidiyorum bu sefer vallahi, çünkü yargıçlar beni bulabilir. Aa! Uçacağız. Denize uçtu araba, ne yapacağız şimdi? Aha. Ne oldu lan? Araba beni ışınlayabiliyormuş demek ki. E, bu arada normal arabalar için, bu kenarlar için. Of ya, D S izlemek istiyorum ama izleyemiyorum. Şurada ekran var ya, oradan açılıyor mudur acaba? Yok, oradan sadece konum gösteriyormuş. Ben şöyle bırakalım şöyle. Usta ne çabuk yaptın, gözünü seveyim. Hemen şöyle gelelim. Wow.
Biraz param gitti ama şöyle gidelim. Oha, bir tane abi o on üç bin T L düşürmüş yere. Hadi bulalım. İki kez geldi anasını satayım. Uykum geldi ya. Biraz uyuyacağım şurada. Piş. Piş. Piş.